Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, hadis derslerimiz devam ediyor. Bir hadis-i şeriften yola çıkarak dini bir konuyu anlamaya ve öğrenmeye gayret ediyoruz. Bu dersimizde tevbe konusu üzerinde duracağız. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Adem oğullarının hepsi hata eder, günah işler. Hata edenlerin, günah işleyenlerin en hayırlısı ise tevbe edenlerdir. Hadis-i şerif insanoğlunun hata yapabilecek, günah işleyebilecek bir fıtratta yaratıldığını söylüyor. Önemli olan ise hatalarda ısrar etmemek, işlenen günahlar için tevbe etmektir. Hadis-i şeriften hata edenlerin, günah işleyenlerin en hayırlısının tevbe edenler olduğunu öğreniyoruz. Kabul edilmiş, makbul olmuş bir tevbede bazı şartlar aranıyor. Bu şartların başında pişmanlık geliyor. İşlenen günahlar için pişmanlık önemli görülmüştür. Bu konuda Hazreti Adem Aleyhisselam ile eşi Havva annemizin yaptıkları tevbeyi örnek olarak verebiliriz. Onlar pişmanlıklarını şöyle dile getirmişlerdi. Ya Rabbi, biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen zarar edenlerden olacağız. Nefsimize zulmettik diyerek günahlarını itiraf etmişler. Sonra da Rablerinden af ve mağfiret dilemişlerdi. Kabul edilmiş tevbede günaha dönmeme kararlılığı da önemlidir. Müminin aynı günahı tekrar işlemesine dair Rabbine söz vermesi gerekiyor. Bu hususta Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Günahtan tevbe etmek, o günahı işlemekten vazgeçmek ve bir daha o günaha dönmemektir. Kur'an-ı Kerim içinde pişmanlık olan, işlenen günaha dönmeme kararlılığı olan tevbeye nasuh tevbe diyor. Nasuh tevbe, insanın halini düzelten, kişinin günaha dönmesini engelleyen tevbe demektir. Bu şekilde Allah'tan bağışlanma dileyen kimsenin hayatında şu değişimler görülür. Böyle bir kimse itaate ve sevaba yönelir. Yaptığı yanlışlardan ders çıkararak yaşantısını düzeltir. Sanki hiç günah işlememiş gibi tertemiz bir hale gelir.
Bu mükafatların yanında samimi bir şekilde bağışlanma dileyenlere şu müjdeler veriliyor. Cenab-ı Allah böyle kullarının günahlarını affedecek ve onları cennetine koyacaktır. Onların önlerinde ve sağ taraflarında kendilerini aydınlatacak bir nur ve ışık olacaktır. Sözlerimizi şöyle bitirelim. Tevbe mümini Allah'a yaklaştırır. Bu sebeple günah işleyenlerin en hayırlısının tevbe edenler olduğunu üzerinde durduğumuz hadis-i şeriften öğrendik. Yüce Rabbimiz bizleri bağışlanma dileyen, istiğfar eden ve kendisine yönelen kullarından eylesin.